Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir konuğum var. İsmi Çiçek, bizim evin muhabbet kuşu. Arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz, çocuğumuz, <laughs> bebişimiz. Ne yapıyorsun Çiçek? Nasıl gidiyor? Biraz benden korkuyor. Ama şöyle bir şey var. Elime her gitarımı aldığında, gitarın sesini duyduğunda cik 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 ötmeye başlıyor. Ve çok heyecanlanıyor. Ben de bunu birkaç defa denedim. Ve gitar çaldığım zaman pür dikkat beni dinlediğini fark ettim. Bu işten anlayan arkadaşlar varsa lütfen yoruma yazsınlar. Korkuyorsa korkuyor falan yazsınlar. Ben internet falan yazdım. Böyle bir şey bulamadım. Çok heyecanlanıyor böyle ve beni dinliyor. Ben de bugün Sakin'in İlk Yara şarkısını çalmak istiyorum. Hazır demosu yayınlanmışken. İlk konserimi Çiçeğe yapıyorum. Çiçeğime.
Benden kaçmana gerek yok. Değmemiş nazarım hiç görün hem doğuştan. Söylenmemiş güzel sözleri al. Hepsinin içinde hadi kendini bul yine telaş. Hep yara bere, sonrası kime hitap eder ancak. Geçen zaman merhem olur mu? İlk günün yarası sabrı şuracığımda. Terden sırılsıklam bak vücudum. Yaz günü sevişmeden olmaz bilmem neden yine telaş. Hep yara bere, sonrası kime hitap eder ancak. İlk kez değil ama çok biliyorum. Elde duran hikayeye dönüyorum. Tükenmiş talihimiz, kalıntı temsilimiz, kırık köşk sırçasında. Son kez değil ama çok biliyorum. Elde duran hikayeye dönüyorum. Tükenmiş tarihimiz, kalıntı temsilimiz, kırık köşk sırçasında.
Umarım iyi söylemişimdir. Birkaç akoru kaçırmak zorunda kaldım maalesef. Ama Çiçek, sevdin herhalde. Görüşürüz.